Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle tam kıvamlı krem karamel yapalım. Yine olmayan bir tavaya bir su bardağı toz şeker ilave edelim. Kısık ateşte erimeye bırakalım. Ara ara karıştıralım. Kıvamı bu şekilde olacak. Şekeri yakmadan eritelim. Kaseleri ıslatalım ve sıcağa dayanıklı olmasını tavsiye ederim. Aksi takdirde çatlayabilir. Muhallebisi için uygun bir tencereye şeker, un, yumurta sarısı, süt ilave edip karıştıralım. Kıvam alana kadar pişirelim. Kıvam aldıktan sonra ocağın altını kapatıp vanilya ilave edelim, karıştıralım. Donan ve buzdolabında dinlenen şekerin üzerine muhallebiyi paylaştıralım. Kalıptan kolay çıkması için buzdolabında en az 2 gece dinlendirelim. Dinlendiği için havasını almanıza gerek yok, rahat çıkacaktır. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Malzeme listesini açıklamalar bölümüne bırakacağım. Oradan da ulaşabilirsiniz. Deneyen herkesten tam not aldım. Mutlaka deneyin. Ben yaptım. Şimdi sıra sizde. Hoşça kalın.